Selam. Bugün Gulliver'in Seyahatleri adlı iki bin on yapımı fantastik filminden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Lemuel Gulliver adında orta yaşlı bir adam New York'taki dağınık dairesinde uyanır. Sabah rutinine devam eder. Raftaki süper kahraman oyuncaklarıyla konuşur, duşta dans ederek bize şapşal tarafını gösterir. Gulliver, New York'taki bir gazete şirketinin posta odasında çalışmaktadır. O gün Dan adında yeni bir çalışanla tanışır. Onunla arkadaş olur. Gulliver, Dan'in posta bölümündeki patrondur. İkili o günkü postalarını teslim ederken Gulliver'in uzun zamandır aşık olduğu Darcy Silverman adında bir gazeteciyle karşılaşırlar. Gulliver ona yıllardır aşıktır ama bunu hiç itiraf etmemiştir. Günün ilerleyen saatlerinde Dan ilk gününde posta departmanının başına terfi ettiğini belirten bir bildiri getirir. Gulliver on yıldır bu tesiste çalışmaktadır ama kimse ona saygı duymamaktadır. Dan, Gulliver'in konuşmaktan korktuğunu ve posta odasındaki işi dışında hayatında asla ilerlemeyeceğini iddia eder. Sıkıntılı bir halde ofisten çıkan Gulliver, Darcy'nin geç saate kadar çalıştığını fark eder. Cesaretini toplar ve ona çıkma teklifi etmek için kulübesine gider. Ancak sinirlerine yenik düşer. Onun yerine masasından rastgele bir kağıt alıp dışarı çıkar. Darcy ona bir seyahat yazarlığı görevi için başvuru isteyip istemediğini sorar. Gergin Gulliver kabul eder. Ertesi gün bir seyahat blogu sunması gerekmektedir. Evde blog için internetten birkaç makale kopyalayıp yapıştırır. Ertesi gün iş yerinde yazma becerilerinden etkilenen ona yeni bir görev veren Darcy'ye sunar. Darcy ondan Bermuda Şeytan Üçgeni'ne gitmesini, orada gizemli bir şekilde kaybolan gemilerle ilgili efsaneler hakkında bir makale yazmasını ister. Gulliver onu etkilemek için bu teklifi kabul eder. Darcy onun için bir bağlantı ve bir tekne ayarlar. Gulliver hemen ertesi gün Bermuda'ya uçar ve orada bir adam tarafından alınır. Adam Gulliver'i kiralık bir tekneye götürür. Ona tekneyi nasıl kullanacağını gösterir. Tekne otomatik olduğu için yolculuk oldukça basittir. Gulliver sonunda teknede tek başına Bermuda Şeytan Üçgeni'ne doğru yelken açar. İlk birkaç saat boyunca robot nasıl yapılır dergilerini okuyarak ve birkaç kutu kola içerek eğlenir. Kısa süre sonra uykuya dalar. Bir süre sonra önünde devasa bir dalgayla uyanır. Bir deniz fırtınası başlar ve hemen can yeleğini giyer. Tekne suyun içinde şiddetle sallanmaktadır. Gulliver arkasına döndüğünde devasa bir deniz kasırgasının kendisine doğru geldiğini görür. Gulliver teknesiyle birlikte kasırganın üstüne, sonra da gözlerinin içine doğru çekilir. Ekran kararır. Gulliver gözlerini açtığında vücudunu hareket ettiremez. Aşağı bakar ve göğsünün üstünde duran birkaç küçük adam görünce şaşırır. Liderleri kendisini Lilliput komutanı Edward Edward'in olarak tanıtır. Kamera zoom yaparak bize Gulliver'in etrafında duran minik insan kalabalığını gösterir. Minik ipler ve tahtalarla yere sabitlenmiştir. Komutan Edward Gulliver'e canavar diyor, kafası karışan Gulliver korku içinde bağırıyor, iplerden kolayca kurtuluyor. Bunun bir rüya olduğunu düşünerek gözlerini kapatmayı deniyor. Edward askerlerine canavarı aşağı indirmelerini emreder. Askerler kancalarını Gulliver'in pantolonuna takarlar. Onu bayıltırlar. Uyandığında Gulliver kendisini bir arabaya bağlanmış ve Lilliput Krallığına doğru çekilirken bulur. Küçük siviller canavara bakması için evlerinden çıkarlar. Krali sarayına çekilir, Lilliput kralı Kral Theodore'a takdim edilir. Kralın kızı Prenses Mary, Gulliver'a acır. Edward'a kısıtlamaların gerekli olup olmadığını sorar. Edward, Gulliver'in düşman krallık Blefuscu'dan bir casus olduğunu iddia eder. Gulliver sonunda konuşur. Krala nerede olduğunu sorar. Kral Theodore'un sekreteri Jinx ona dünyanın en büyük ülkesi Lilliput'ta olduğunu söyler. Gulliver bunun bir şaka olduğunu düşünür. Var olmayan kameramanlardan kendisini göstermesini ister. Bir sonraki saniyede Gulliver'i bir mağaraya hapsedilmiş olarak görürüz. Prenses Mary'e kur yapmaya çalıştığı için Edward tarafından ömür boyu hapse mahkum edilen Horatio adında bir mahkum arkadaşıyla tanışır. İkiliye tekrar Edward yaklaşır. Onları dinleyerek kendisine topal eşek diye hitap eder. Öfkeli Edward onları ömür boyu hapsetmekle tehdit ettiğinde Gulliver topal eşeğin cesur bir anlama geldiğini iddia eder. Bu cevaptan memnun olan Edward, Gulliver'in gücünün yardımıyla tarlayı sürmek için iki mahkumu da bir tarlaya götürür. Gulliver'i bir makineyle bağlarlar. Tam o sırada saraydan Blefuscu'nun saldırdığını gösteren iki çan sesi duyulur. Prenses Mary'yi kaçırmaya çalışmaktadırlar. Sarayda bir yangın başlatmışlardır. Edward hemen saraya koşar. Prensesi kurtaran kişi olmak istediği için herkese prensesi kurtarmamalarını emreder. Ancak Horatio, Edward ona zamanında ulaşamayacağı için Gulliver'dan bunu yapmasını ister. Gulliver, Blefuscu'nun askerlerini kolayca alt eder ve prensesi kurtarır. Ancak kral ve sekreteri yangında mahsur kalmışlardır. Gulliver aceleyle binanın üzerine işer. Yangını durdurup Kral Theodore'u kurtardığında herkes onu alkışlar. Kral onu ve Horatio'yu hapishaneden çıkarır. Gulliver'a cesareti için teşekkür eder. Ayrıca bu olayı kutlamak için herkesi gece bir ziyafete davet eder. Edward başka birinin cesaretinden dolayı övüldüğünü görünce çok öfkelenir. Ziyafette kral Gulliver'a nereli olduğunu sorar. O da Manhattan'dan geldiğini söyler. Halk Gulliver'ın Manhattan'ın başkanı olduğunu, çünkü oradaki en cesur kişi olduğunu varsayar. Gulliver hayatında ilk kez kendini bir kahramanmış gibi hisseder. Bu yüzden bir hikaye uydurur ve muhteşem başkan olarak bilindiğini iddia eder. Edward dışında herkes ona inanır. Ertesi gün Lilliput halkı Gulliver için New York'tayken sahip olamadığı tüm olanaklara sahip devasa bir ev inşa eder. Kral, Gulliver'ın isteği üzerine yıkık dökük teknesini aramak için bir arama ekibi gönderir. Gulliver ayrıca krallıktaki herkesin sevebileceği bir tiyatro inşa ettirir. Ardından onlara batan Titanic'in bir dramını gösterir. Bunun kendi hayatının hikayesi olduğunu iddia eder. Yaşadığı trajik hayat herkesi hayrete düşürür. Edward boğulduktan sonra nasıl kurtarıldığını sorar ve Gulliver yeniden hayata döndüğünü iddia eder. Daha sonra Horatio, Gulliver'dan Prenses Maria'yı yetkilemek için yardım ister. Gulliver da kabul eder. İkili saraya gider, Horatio prensese yaklaşır. Gizlenmiş olan Gulliver, Kiss şarkısının sözlerini okur. Horatia'yı tekrarlatır. Şarkının sonunda Prenses Horatia'ya aşık olmaya başlar. Ama onu kur yapmaya çalışan Edward tarafından çağrılır. Edward, krallığın en cesur olduğu için X'in kaderinde evlenmek vardır. Prenses Maria, Edward'dan hoşlanmamaktadır ama ondan bir türlü kurtulamaz. Arama ekibi başka bir yerde içinde kokain kutuları olan yıkanmış bir tekne bulur. Gulliver olay yerine gelir, telefonun hala çalıştığını görür.
Darcy'den on iki sesli mesaj almıştır. Darcy, Gulliver'ın intihar makalesini öğrendiği için çok öfkelidir. Şimdi Bermuda Şeytan Üçgeni araştırmasını kendisi yapmak için Gulliver'ın geçtiği yollardan geçmek zorundadır. Gulliver artık New York'a dönüp onunla yüzleşmek istemez. Bu yüzden Lilliput'ta kalıcı olarak kalmaya karar verir. Edward bu karardan memnun değildir ve krallık Gulliver'dan şüphelendiğini söyler. Kral Gulliver'a güvendiğini iddia ederek onu görevden alır. Burada kaldığı için kral Gulliver'a yeni general unvanını verir. Edward'ı general yardımcılığına indirir. Kıskanç Edward, Lilliput'un savunma sistemini kapatarak düşmanları Blefusya'nın saldırması için kolaylaştırır. Blefüsyalı askerler ve kralları bunu görür. Hemen Lilliput'a saldırmayı planlarlar. Suların içinden krallığa yaklaşırlar. Lilliput'a doğru gülleler fırlatırlar. General olarak onları durdurmak artık Gulliver'ın sorumluluğundadır. Endişeyle suya girer. Etrafa gülleler saçılmaya başlar. Gülleler onlara kıyasla devasa olan Gulliver üzerinde işe yaramaz. Sonunda Blefusya'yı yener, Lilliput'un kurtarıcısı olur. Lilliput halkı Gulliver'ın tüm dileklerini yerine getirir. Hatta kendisini evinde hissedebilmesi için Tavis Meydanı'nın bir modelini bile inşa ederler. Kıyafetlerini Gulliver'inkilere uyacak şekilde değiştirirler. Saçlarını kesmek ve ona masaj yapmak için askerler görevlendirirler. Bir gece Edward prensesin odasına girer. Prensese kur yaptığı için istediği zaman içeri girmeye hakkı olduğunu iddia eder. Prenses sonunda onu sevmediğini, artık ona kur yapması istemediğini açıklar. Öfkelenen Edward krallıktan yardım istemek için Blefusya'ya gider. Edward'ın adamları Gulliver'ın teknesinde Robotunu Yap kitabını bulmuşlardır. Blefuscu kralı Gulliver'la savaşmak için kitabı kullanarak bir robot yapmasına yardım etmeyi kabul eder. Birkaç gün sonra Gulliver modern zaman meydanındayken sarayın çanları çalar, bir istilaya işaret eder. Gulliver küçük insanlarla savaşmaya hazırlanır. Ancak Edward tarafından yönetilen devasa bir robot karşısında durduğunda şaşırır. Edward ona düello için meydan okur. Gulliver'ın kabul etmekten başka çaresi yoktur. Robotu itmeye çalışır ama robot ondan daha güçlüdür. Gulliver'ı pantolonuyla kaldırır, ona yenilgisini kabul ettirir. Gulliver ayrıca başkan olduğuna dair söylediği her şeyin yalan olduğunu da itiraf eder. Kral ve prenses onun tarafından ihanete uğradıklarında şaşırırlar. Edward, Gulliver'ın ceza olarak gitmeye cesaret edemediğini ada denilen yasak bir yere gönderir. Gulliver orada bırakıldığında dev bir küçük kız tarafından alınır. Adanın devlerin evi olduğu ortaya çıkar. Kız, Gulliver'ın bir oyuncak olduğunu düşünür ve onu Barbevinde tutar. Ona kız gibi pembe kıyafetler giydirir. Bu sırada Lilliput'ta Darcy'in cesedi kıyıya vurur. Gulliver herkese Darcy'in evdeki prensesi olduğunu söylemiştir. Bu yüzden Edward onu tanır ve hapseder. Hapishanede Gulliver'ın yenilgisinden sonra yakalanan Kral Theodore ve kraliçesiyle tanışır. Horatio bunu görür, Gulliver'ı geri almak için gitmeye cesaret edemediğimiz adaya gitmeye karar verir. Ada da küçücüktür ve Gulliver'i sağ salim ulaşmayı başarır. Küçük kızın bebek evinde ayrıca ölü bir Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri pilotunun iskeleti de vardır. Gulliver kaçmak ve Lilliput'ta geri uçmak için paraşütünü kullanır. Önce hapishanede Darcy ile buluşmaya gider ve ona aşık olduğunu itiraf eder. Makaleye intihar ettiği için onu affeder. Ona açılıyormuş gibi görünür. Gulliver, Edward'a düello için meydan okumaya karar vermiştir. Artık cesaretini kanıtlamak değil, Lilliput'ta gerçekten yardım etmek istemektedir. Ertesi gün ikisi savaşmaya hazır bir şekilde karşı karşıya gelirler. Gulliver, Edward'ın kazanması halinde krallığı Kral Theodore'a geri vermesini ister. Ama kaybederse Edward krallığı tamamen yok edecektir. İkisi dövüşür. Edward saniyeler içinde onu alt eder. Horatio ona yardım etmek için koşar. Robotun içine girmeyi başarır. Edward'ı içeriden yener. Sonunda robotu etkisiz hale getirir. Bundan sonra Gulliver onu kolayca yenmeyi başarır. Kalabalık tezahüratlarla patlar. Darcy bile galibiyeti kutlar. Horatio'nun cesareti sayesinde Prenses Mary ile flört etmesine izin verilir. İkili sonunda öpüşür. Ancak tam o sırada delirme noktasına gelen Edward prensesle anılır. Ancak Edward'dan bıkan prenses hüsrana uğrayarak haini döver. Darcy daha sonra Gulliver'i ilk kez öper. Gleyfusyan Kralı ve Theodore savaşı yeniden başlatmak üzeredir. Ancak Gulliver onları durdurur. Edwin Starr'ın savaş şarkısını okuyarak rakibe de uluslararasında barışın sağlanmasına yardımcı olur. Sonunda Darcy ile birlikte onarılmış gemileriyle New York'a dönerler. Birkaç hafta sonrasına döndüğümüzde Gulliver posta odasındaki işinden ayrılmıştır. Artık bir seyahat yazarıdır. Darcy ile mutlu bir ilişkileri vardır ve film ikilinin Darcy'nin ofisinden el ele tutuşarak çıkarken sona erer. Bu filme bizim puanımız on üzerinden beş. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi ve puanınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın.